Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, babamla beraber e, babam babamla beraber şurayı ananas yiyeceğiz ama nasıl? Farklı bir yöntemle.
Merhaba arkadaşlar. Evet.
Biz her zaman her zaman kesip yiyoruz ama bu sefer öyle değil.
İnternette aha.
Şey ver, tepsi ver.
Bugün bugün farklı yapacağız değil mi? Bugün e, geçen sefer internette gördük. Bunları, bu şeyler, bu hane hane var ya, onları bir bir çıkartıp öyle yiyeceğiz.
Hı. Yiyorlar.
Yani tamamen soyup öyle yemeyeceğiz.
Evet.
Onu deneyeceğiz. Yapabilecek miyiz, yapabil-, yapabilmeyeceğiz onu bilmiyorum.
Gerçek mi yalan mı?
Ben, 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 ben yapayım önce onu.
Hmm, çocuklara yasak.
Evet, ben yapayım önce.
O bıçak geliyor az kala. Sende ne güç varmış kardeş.
Ah. <laughs> Tamam.
Hadi şunları bir kopart.
Bir de önce bunları kopartmamız lazım öncelikle.
Onları niye kopartıyoruz?
Bunları kopartacağız. Ondan sonra bir bir çıkartacak onları.
Bunlar zehirli mi?
Zehirli değil ki yiyilmez bence. Çünkü çok sert de.
Görüyor musun? Daha bıçak bıçak götüremiyor.
Evet. Daha bıçak götüremiyor şimdi.
Arkadaşlar çocuklara bıçak gibi şeyler yasak. Makas ya.
Neden yasak olduğunu da söyle. Neden yasak?
Keskin icat.
Evet, keskin olduğu için bir de bilmeden şey yapabilirler. Yani ellerin falan kesebilirler de onun için yasak.
Arkadaşlar bakın pak diye çıktı.
Boşuna, boşuna yasak, bo-, yasaklamadılar.
Pak diye çıktı. Pak. Oo gözüme gitti. Su gözüme gitti.
Su, su mu sıçradı?
Hayır bu nasıl sıçradı?
<laughs>
Ana, ana e, ben bunu çıkartmak istiyorum.
Ama çok sert.
Aa çıktı bak.
Sıktı mı?
İki dakikada çıkıyor bunlar, çok güzel. Çok eğlenceli. Aa bu çıkmıyor. Dur şunu. Allah. Korkuyorum bak şimdi. Bıçağım. Bıçak.
Dikkat et, bir dakika. Bak bir dakika bekle.
Aha çıkarttım. Tadına bakayım.
Böyle alalım. Ama internette gördüğümüz gibi şey değil. Basit değil. Bu böyle olmuyor. Bak.
Bence elimizle yapalım. Elle yapıyordu onlar.
Nasıl
Bıçakla yapıyordu.
Nasıl el, elle yapıyorlar?
Bırak. Bırak sen. Bırak bırak.
Bir dakika bekle.
Şeyini al. Bildiğin adam parmakla pıh pıh diye. Ali pıh diye. Yine kafayı taktım pıh diye. Oo.
Bunu da koyalım böyle.
Getir. Getir şöyle alıyorlardı. Allah benim gücüm yetmiyor. Benim gücüm yetmiyor. Kesmiyorlardı ki getir.
Evet ya oluyor. Ama biraz zor olur öyle söyleyeyim de.
Anne sen sorduğunu yanlışmış. Yalanmış. Parmak.
Yo olur da ama par- parmakla olmuyor evet.
Parmak olmuyor.
Bak.
Kes, kes. Tam kes bir sen. Sen ama öyle değil. Ha altına kes. Tamam şimdi bırak.
Bıraktım. Sen mi almak istiyorsun? Tamam. Bu tarafta boşaltalım.
Ay tamam böyle şimdi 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 şimdi. Şimdi yapabilirim.
Tamam yap.
Oo, elle patladı. Elle patladı acı çok kötü. Suyunu içesim geldi. <laughs>
Bir dakika bekle.
Ben pak diye alacağım. Getir.
Al.
Allah bismillah. Tövbe estağfurullah. Allah alamıyorum. Acı alamıyorum. Aa, aldım.
Tamam aldım. Dikkat. Tamam şimdi.
Arkadaşlar çok zor. Biz bunu yarım <laughs> otuz saniyede bile bitiremeyiz. Biz bunu otuz günde bitiririz.
Yok şu, şu anda biraz hızlandık.
Nasıl hızlandı?
Bak.
Şunu da alayım. Oo, iki tane aynı anda çıkmış.
Ama dik, dik- dikkat et.
Yarım çıktı.
Bir dakika bekle.
Ay. Anam sırtım koptu. <laughs> Size bir şey söyleyeyim. Asla evinizden çıkmayın. Ee, az önce haberlerde izledik. Ee, herkes güneş havayı görmüş. Yaşlılar çıkmış, gençler çıkmış. Bir de altmış beş yaştan yukarı olanlara bir şey bakmıyorlarmış. Değil mi?
Ne? Ne bakmıyormuş?
Korona.
Evet, e, dinlememişler de galiba. Dışarı yaşlar
Yaşlılara ev, evlere git evlere gitmelerini söylemişler polisler.
yasaklamışlar dışarı çıkmayı.
Hatta biliyor musun ne yapmışlar?
Ne yapmışlar?
Benim arkadaşım söylemişti. Gidip
Tamam devam et.
tamam mı? Gördüğümde adamlar bildiğin polisler kapıyı kilitlemişlerdi.
Kapıyı mı kilitlemişler?
Evet.
Ama onlar dışarı çıkmaması lazım. Zaten herkesin sağlıkları için söylüyor dışarı çıkmayı, evde kalın.
Evet. Bir tane amca diyorlardı ki umurumda değil. Korona umurumda değil.
Bence o çok kötü yapmış.
Evet.
Öyle yapmaması lazım.
Zaten yaşlı evde olması lazım.
Çünkü
Bir de uymuyor, ölecek.
evet.
Zorla yolladılar.
Ama dinlemesi lazım. Bak herkes onun sağlığı için söylüyor.
Evet.
Ama o kendi sağlığı için hiç umursamıyor öyle söyleyeyim.
Evet. O, bence.
Baba beş, beş kelime olan, olan bir tane hayvan söyle.
Beş.
Evet, beş, beş kelimeli.
Beş. Kelimeli harfli.
Harfli.
Kelime söyleysen de.
Beş harfli bir tane hayvan. Söyle.
Beş harfli bir hayvan.
Evet. Ben de <laughs> bilmiyorum. Kafadan soruyorum senden. Sor, ben de sayacağım.
Aslan.
Ay kafam gidiyor. Aslan.
Evet. Beş harf.
A, S, L,
Beş.
A ne?
Dört.
A, N ama bir <laughs> baştan bir.
Sen dört kelimeli bir şey söyle.
O dört kelime diye aklımda koymuş. O yüzden
Yo, aklımda yoktu.
beş. Ay beş diyorum, altı. Ondan üç de olmaz, altı.
Sen söyleyeceksin. Ben söyledim zaten.
Altı kelime. Sen dört kelimeli. Kaç kelime olsun?
Dört.
Aa, dört kelime bilmiyorum. Geyik. G E I I U B beş oldu. Geyik. Geyik dört. Geyik dört. <laughs>
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik bunu.
Şimdi yesin geliyor.
Tamam. Ee, şimdi arkadaşlarla vedalaşalım. Sonra biz de bunu yiyelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet diyelim.
Gömelim.
<laughs> Gömelim.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Beğen tuşuna gömün.
Bay bay. <laughs>